Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ziya, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Daha doğrusu oynamayacağız. Mega kutular var, onları açacağız. İki hesabımda da arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak. Bir iki maç atarız. İlk önce bir büyük kutu açalım. Dükkanda var mı?
Olur olur, atarız atarız.
Yok. Şu büyük kutudan başlayalım. Evet. Aa, açıldı. İki yazdı. Bir şey çıkmaz ki. Evet. İnternetiniz çok iyi arkadaşlar.
Ben.
Dur aç. Altı yazdı. Altı yazdı, bir saniye sakin. Yavaş yavaş. Ne diyorsun? Aksesuar mı, yıldız gücü mü, karakter mi?
Aksesuar.
Sen ne diyorsun Mehmet?
Karakter.
Bence aksesuar.
Bilmiyorum. Oğlum Ziya.
İyi iyi, buldun aksesuarı iyi.
Geçen videoda da ben yedi yazdım.
İyi, bayağı iyi.
Arkadaşlar bir deneyelim bunu. Mehmet gel beraber oynayalım.
Lan ben mi açacaktım?
Hatta sen çık. Bir dakika ben bir deneyim de bunu.
Lan ben mi açacaktım? E ben mi açacaktım?
Oğlum benim bulum çok yüksek ya.
Bu nerede bu? Bulun bakayım.
Hadi bu bu.
Ay güzel espri.
O.
Oha bu ne ara çıkmış? İyi iyi.
Geçen e, videoda çıkmadı mı?
Hakikaten geçen videoda çıkmıştı
Ben başlama ya.
Geçen
bu.
Ben açayım yeni başlayayım.
videoda ben çıkardım, yedi yazdı onda.
Videoyu şimdi burayı kes, kesmeyi biliyorsun değil mi?
Neyse arkadaşlar ben bu maçı sonra mı atsam ya?
Yani sonra
Sonra atalım arkadaşlar, öbür hesaptaki mega kutuları da açalım. Şimdi burada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar ikinci hesabıma geçtim. Biraz görünürlük kötü olabilir. Aç Mehmet. İlk önce bir kutu. Aç. Hadi bismillah. üç yüz kırk dokuz taş. Taş demişim, altın. Ya gelmedi ya. Bas hızlı hızlı bas bas. Tamam aç mega kutuyu. Aha geldi. beş yazdı ya. Aç hızlı hızlı. Çıkmadı çıkmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi Bull'u deneyeceğiz. Ee, Bull'un o yıldız aksesuarını deneyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi maçımıza gireceğiz. Ne oynayalım? Savaş topu. Başla, hazır. Ya internet çok kötü olacak ya.
Ben P U B G oynuyorum.
şu an aynen başladı.
Evet başladık. Ya abi oynanmaz ki.
Hareket etmiyorum. Bir dakika ben şunu tutamam.
Ben bir ultiyi doldururum. Ben biliyorum da ne olduğunu size de gösteririm. Oğlum öldün öldün.
Çoraplı.
Öldün mübarek. Oğlum ben de öleceğim şimdi. Allah! Aa, öldürüyorum lan. İnternet çok kötü ya. Hadi lan bir ultiyi patlat kafasına Frank. Tuttu mu?
Tutmadı.
Ya manyak ya. Neyse aldı en azından. Ve ölecek Frank. Ben soldan atağa gidiyorum. Önümde Tara var.
Tarak var önde.
Tarama altı.
Ön taraf, ön taraf.
Aa öldüremedim. Can iki yüz kırk. Mehmet al onu.
Alamadım.
Ha topu ver.
Topu al uzaklaştır.
Topa vur ileri, vur ileri.
Hmm. Top nerede?
Tamam. Ben bir ultiyi dolduramadım ki. Bir ultiyi doldursam bitireceğim de. Çok iyi. Ondan bir ulti de kalsın. Lan sen nereye geldin? Ya abi ulti boşa gitti ya.
Ulti nerede ki?
Mehmet ulti at, Mehmet ulti at. Çabuk aksesuara bas. Ulti at, aksesuara bas.
Attım attım. Attım.
Aksesuara basmadım.
O ne işe yarıyor ki?
Aksesuar hızlı hızlı vuruyor.
O ne?
Yani hızlı hızlı vurdurmasını yarar.
Ya öldüm ya.
Aa bastım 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 bastım.
Basamadım.
Bastım.
Basamadım.
Bastım.
Oğlum bir taret gitti.
Yani o
Tarek.
Ya.
Tarek yokken kullanılamaz.
<laughs> Mehmet eskiden oynuyordu arkadaşlar, şimdi oynamıyor. O yüzden bot.
Hadi lan. M dört kaymasız V S gel.
Hayır öleceğiz, öleceğiz.
<laughs>
Ya abi ya. Öldük ya.
Arkadaşlar konuşmaya çalışıyorum. Gel. Gel gel gel.
Ben abi kupa kaybediyoruz. Sen çık da ben bir dostluk maçı atayım.
E sen kaydı durdurdun mu şimdi?
Dostluk maçı atayım ben. Arkadaşlar dostluk maçımızı kurduk. Hemen bir oynayalım. İnternet kötü, kusura bakmayın. Mehmet bot gibi oynadı. Bot Mehmet. Aa yine internet şey yapıyor. Yine internet iyi değil. Aldım mı? Alamadım. Aa öleceğim bir saniye. Oğlum, internet çok kötü ya. Aa Pem var orada.
hepsini akıllı. Sen alırsın yakında ya.
Yakında alırım da. Aldım bile. Geliyor. Dur lan.
Ee, inşallah bugün yürür. Vur lan şuna. Ah, ultim doldu. Bakın arkadaşlar şimdi gösteriyorum ultiyi, inşallah gösterebilirim. Şimdi şöyle ultiyi attım mı? Bastım aksesuara. Aa, basamadım. Evet çok güzel. Oğlum öl lan. Lan ben bulum lan. Aha bir daha ultim doldu. Pus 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 pus. Pusacağım oğlum, durun. Bastım aksesuara, gördüğünüz yavaşladı. Öl lan. bin iki yüz canı, canı bin yüz. Canı bin yüz. Abi nasıl ya? Zor şartlarda oynuyoruz. Allah dal. Ben her şeye basıyorum şu an.
Arkadaşlar tuvalette oynuyor.
<laughs> Sus lan. <laughs> Saçma sapan konuşuyor Mehmet. Arkadaşlar sesler için özür dileriz. Bu internette zorlansın. <laughs> Ya yenildik zaten. Susun ya. Moralim bozuldu. Çık şu dostluk maçından da. Gösterdim zaten arkadaşlar.
Şiddet altında çekiliyor bu.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atın, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.